Dostlarım selamlar. Bugünkü konumuz az bilinen diziler. Bu temada birkaç video yapmıştım ve hepsine çok büyük ilgi gösterdiniz. Bugün önereceğim dizilerde de çok iddialıyım. Çok farklı diziler önereceğim. Hepsini not almanızı öneriyorum. Hepsini izleyebilirsiniz. Hepsine kefilim. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Hadi gelin önerilere geçelim. İlk önereceğim dizi konu itibarıyla aşırı hoşuma gitmişti. İzleyince de bir o kadar keyif aldım. Bir film, bir restoran ya da bir arabaya dair incelemeleri okuyoruz. Peki incelemesini bulmamızın imkansız olacağı, asla ele alınmayan sayısız diğer deneyim hakkında nasıl bilgi edinebiliriz? İşte dizi bu eksende dönüyor. Dizinin ismi Review. Forrest McNeil, başkalarının merakını gidermek için hayatın daha yaygın konularına genel bir bakışın ötesine geçen bir eleştirmen. Hırsızlık yaparken artan adrenalini, uyuşturucu bağımlılığının tehlikesini, bir ünlüyle cinsel ilişki deneyimini ve buna benzer ilginç şeyleri deniyor ve incelemesini yapıyor. McNeil dizide bir TV programının izleyicileri tarafından önerilen her şeyi deniyor ve ardından da 1 ila 5 yıldızlı bir değerlendirme sunuyor. İzlerken çok güldüğüm bir dizi oldu. IMDb puanı 8.4 ve toplam 22 bölüm. Sıradaki önerim Mr. Inbetween. Avustralya yapımı bu güzel dizi Ray adında bir adamın etrafında dönüyor. Ray para karşılığında suç işleyen biri, borçları tahsil ediyor, kaçırılan insanları buluyor, suikast düzenleyip yeri geldiğinde yasaklı madde ticareti de yapıyor. Bunların yanında boşanmış bir baba ve küçük kızıyla, hasta kardeşiyle ve çılgın arkadaşlarıyla yaşadığı hayatının diğer tarafı da var. Yer yer güleceğiniz, yer yer aksiyona doyacağınız, bölüm süreleri de sizi çok sıkmayacak ve su gibi akıp giden keyifli bir dizi. 3 sezon süren dizinin IMDb puanı da bir hayli yüksek 8.7 ve toplam bölüm sayısı da sadece 26. Bölümler de çok kısa, emin olun izleyin, su gibi akıp gidecek. Bir sonraki önerim Loudermilk olacak. Sam Loudermilk iyileşmekte olan bir alkolik ve madde bağımlılığı danışmanı ve her konuda son derece kötü bir tutuma sahip. Adam tam bir patavatsız ve hayatındaki herkesi de kızdırmayı başarıyor. İçkiyi kontrol altına almış olsa da çevresiyle yaşadığı o kaos devam ediyor. Farklı bulduğum bir diziydi. IMDb puanı da 7.9 ve 30 bölümden oluşuyor. Bir sonraki önerim You Are The Worst. Sıradaki dizi kara mizah, komedi ve aşk temasıyla ilerliyor. Jimmy freelance çalışan bir yazar. Adeta mutlu olmayı istemeyen, kendi kendine zarar veren bir adam. Derken bir gün tam da kendisi gibi birini buluyor. Halkla ilişkiler yöneticisi olan Gretchen tam da onun hayal ettiği gibi bir kadın. İstemeyerek gittiği bir düğünde karşılaştığı bu kadının onu nasıl değiştireceğinden henüz habersiz. İki narsist kahramanımız birbirlerine aşık oluyorlar ve imkansız bir ilişkiye adım atıyorlar. Jimmy ve Gretchen korkunun, kalp kırıklıklarının ve heyecanın yollarında ilerlemeye başlıyorlar. Bu diziyi de izlemenizi mutlaka öneriyorum. 8.1 IMDb puanı var ve 62 bölümden oluşuyor.
Geçelim bir sonraki öneriye. Bir önceki temaya benzer bir dizi olan Love'la devam edebiliriz. Bu dizi Netflix dehlizlerinde naftalin kokan çok tatlı, çok güzel bir dizi. Çoğu kişi de bu diziyi muhtemelen görüp izlemiyor. Gus ve Mickey aşk hayatlarında korkunç tecrübeler yaşamış iki kişi, yolları şans eseri kesişiyor ve aşk kavramını birlikte deneyimlerken iyi kötü bir sürü şey yaşıyorlar. Samimi, sıcak, eğlenceli bir diziydi. 7.6 IMDb puanı var ve 34 bölümden oluşuyor. Çok güzel bir diziydi. Ben şahsen çok beğenmiştim. Bu öneriye özellikle kefilim. Çok orijinal bir diziydi. Sıradaki önerim suç ve kara mizahı güzel bir şekilde harmanlayan Why Women Kill. Konusu çok hoşuma giden bu güzel dizi, farklı yıllarda aynı evde yaşayan 3 kadının evliliklerindeki sadakatsizlik ve ihanetlerle başa çıkmalarını anlatan bir antoloji dizisi. Farklı dönemlerde yaşayan 3 kadına odaklanan dizide kadınların evlilikteki rollerinin nasıl değiştiğini ancak ihanete tepkilerinin benzerliğini izliyoruz. Bana kalırsa en çarpıcı husus da buydu. 60'larda bir ev hanımı, 80'lerde bir sosyetik güzel ve 2019'da ise bir avukat. Evliliklerinde sadakatsizlikle uğraşıyorlar. IMDb puanı 8.3, bölüm sayısı ise 20. Mutlaka izleyin. Bir sonraki önerimi özellikle gençlerin çok seveceğini düşünüyorum. Sıradaki önerim 2014-2017 yılları arasında yayınlanmış olan Kingdom. Aynı isimli Güney Kore dizisi olan Kingdom'la karıştırmayın. Alvy ve Lisa ekonomik sıkıntılar içinde spor salonlarını ayakta tutmaya çalışıyorlar. Tek umutları var, o da Alvy'nin oğlu Nate. Çünkü onun gelecekte iyi bir dövüşçü olacağına inanıyorlar. Aynı zamanda Alvy'nin Jay adında bir çocuğu daha var fakat aşırı derecede sorunlu biri. Bir spor salonu, bir baba, iki oğul. Bolca aksiyon var, harika bir senaryo var. Dövüş sahnelerine, yükseliş ve başarı hikayelerine de ilginiz varsa bu diziyi kaçırmayın. Müthiş bir serüvendi. 8.5 IMDb puanı var ve 40 bölümden oluşuyor. Dövüş demişken sıradaki önerim bu alanda favorim olan Warrior. Daha önce yaptığım az bilinen dizi videolarında size Banshee dizisini önerdim. Halen ara ara o videoyu izleyip abi Banshee'yi izledim süper de başka benzer dizi var mı diye soruyorsunuz. İşte cevabım bu dizi. Banshee ekibinin bir diğer dizisi olan Warrior, efsanevi dövüş sanatları uzmanı Bruce Lee'nin yazılarından ilham alan, hatta kızının da hem yapımcı olarak hem de sonraki sezonlarda da konuk olarak yer aldığı bol aksiyon ve yakın dövüş sahneleriyle dolu suç ve dönem draması Warrior, San Francisco'daki Çin mahallesinde en büyük mafya ailesi için çalışan dövüş sanatları ustası Ahsam'ın etkileyici hikayesine odaklanıyor. Dizi bir dönem dizisi ve 1800'lerde geçiyor. Gerçek olaylarla ve karakterlerle de beslenen bir dizi. 8.4 IMDb puanına sahip ve bölüm sayısı da 30. İzlerken aşırı keyif almıştım. Çok beğenmiştim. Özellikle Warrior'ı izlemeyenler varsa bu videonun sonrasında ilk başlamanız gereken dizi Warrior dizisi olsun. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bir önerim de şöyle olacak. Ülkemizde çok bilinmediğini düşündüğüm müthiş, efsanevi bir dizi, eski bir dizi. Dizinin adı The Shield.
Karakol ismiyle bir ara ülkemizde uyarlamak istediler ama tabii ki tutmadı. Dizinin hikayesi yeri geldiğinde işini layığıyla yapan, yeri geldiğinde ise çıkarları uğruna suçlularla işbirliği yapan bir polis memuru olan Vic Mackey ve onun departmanı etrafında geçiyor. Vic departmanın liderlerinden ve en iyi polisi. Vic'in bu denli başarılı olmasını sağlayansa suçlarla çıkarları doğrultusunda işbirliği yapması. Bu abimiz yozlaşmış bir polis memuru olmasına rağmen suçluları konuşturma ve operasyonlardaki kişisel becerileriyle de diğer memurlardan daha üstün olduğunu gösteriyor. Yaptıkları departmanda hoş karşılanmasa da işlerin yolunda gitmesi sebebiyle bu pis olaylara burnunu sokmak isteyen pek yok. Ama nereye kadar? Kadrosuyla, hikayesiyle harika bir dizi. The Shield 2002 yılında başrol oyuncusu Michael Chiklis'le Emmy ödülü de kazandı. Yine aynı yıl Altın Küre ödüllerinde en iyi dram dizisi de seçildi. Bunlar dışında 3 kez Altın Küre'ye, 4 kez Emmy ödüllerine aday gösterildi. Sons of Anarchy dizisini sevenler özellikle siz izleyin çünkü o ekibin bir önceki büyük dizisi The Shield dizisiydi. Hatta Sons of Anarchy dizisinin son bölümünde yer alan o kel tır şoförü de Michael Chiklis'ten başkası değildi. Bir nevi saygı duruşu gibi olmuş. 8.7 IMDb puanı var ve 89 bölümden oluşuyor. Bu diziyi izlemeyen çok insan olduğunu görüyorum. Bilmeyen çok insan olduğunu görüyorum ve şaşırıyorum. Müthiş bir dizidir. Aranızda izleyenler illaki vardır. Yorumlara mutlaka yazın derim. Son olarak bir tane de bonus önerim olacak. 2025 yılından tazecik bir öneri ki ben kısa videosunu da yapmıştım. Netflix'te yayınlanan bir mini dizi olan American Primeval. Dizi bir western dizisi, o dönemi harika bir şekilde yansıtıyor. Bulunduğu yerden kaçması gereken bir kadın ve oğlunun maceralı yolculuğuna konuk oluyoruz. Onlara eşlik eden özel karakterler de var. Dizideki savaş sahneleri tek kelimeyle muhteşem. İzlerken bu kadar iyi bir kalite olacağını beklememiştim. Kızılderililer, Mormonlar, kovboylar, askerler, her şey var. Soluksuz izledim, su gibi içtim. Son bölümde de devam edebilir bence. Açık kapı bırakılmış fakat mini dizi olarak yayınlandı. Bu diziye de şans verin derim. 8.2 IMDb puanı var ve 6 bölümden oluşuyor. Sevgili dostlarım, az bilinen dizi önerilerimi tamamlamış oldum. Sizlerin de önerileri varsa yorumlara mutlaka yazın. Anında sizlere cevap veriyorum. Bu serinin diğer videolarını da izlemenizi öneriyorum. Kanalımda linkleri mevcut. Aşağıya da açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu noktada sizlerle zaten güzel bir etkileşim kuruyoruz. Yorumlarda da zaten değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. İlerleyen haftalarda yepyeni öneriler ve yepyeni içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.